Merhaba arkadaşlar, bu videoda tane, anten, attan, tente, atan, etten kelimelerini öğreneceğiz. Ee, videomu başlamadan önce e, abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi başlayalım. A A N N N N küçük N, küçük N, büyük N. E E T T An ten An ten An ten T Ta N E Ta Ne Ta Ne An ten An ten A N E T An ten An ten Ta Ne Ta Ne At A T At A T At Tan Tan At tan At tan At tan An ten An ten Ta ne Ta ne A N E T T. An. Ten. An. Ten. Ta. Ne. Ta. Ne. At. Tan. At. Tan. T. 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 Ten. T. T. Ten. T. Ten. T. An. Ten. Ta. Ne. At. Tan. Ten. T. Ten. T. A. T. At. A. N. A. Tan. A. Tan. A. Tan. A. Tan. E. T. Et. T. Ten. Et. Ten. Et. Ten. A. N. E. T. An. Ten. An. Ten. Ta. Ta. Ne. Ta. Ne. Ta. Ne. At. At. Tan. At. Tan. Ten. T. Ten. T. Ten. T. A. T. Tan. A. Tan. Et. Ten. Et. Ten. Et. Ten.
Bir.
Şimdi hangi sözcükleri içerisinde anten yazıyor bulalım. An.
Hangisinde anten yazıyor? Tabii ki burada. An, ten. An, ten. Burada ne yazıyor arkadaşlar? An, nen. An, nen. Biz hangisini istiyorduk? Anten hangisi ise onu bulmak istiyorduk. Şimdi diğer bir kelimemize, kelimemize geçelim. Hangi sözcükte tente yazıyor? Onu bulalım şimdi. Tente kelimesini arıyorduk bunun ikisinden. Hangisi tente? Tabii ki de ten, T. Ten, T. Buradaki ne arkadaşlar? T, N. T, N. Ten, T. Aradığımız buydu tabii ki de. Şimdi gelelim atan sözüne. Atan kelimesini bulalım şimdi. Şimdi hangisi atan? Neydi? Bu küçük A, bu da büyük A. İkisi de aynı harf. Şimdi ise okuyalım. Bakalım hangisi atanmış. A, nan. A, nan. A, tan. A, tan. Atan kelimesini de bulmuş olduk şu anda. Şimdi bir de tane kelimesine bakalım. Tane kelimesini bulacağız. Evet. Şimdi sırayla okuyalım. Bu harfimiz neydi? Hmm. Ama tane kelimesi hangi harfle başlıyordu? T, T. O zaman ne, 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 ne. Hangi bu? Tane olamaz. Şimdi geçelim diğerine. Ta, ne, ta, ne. Yani aradığımız kelime tane. Şimdi öğrendiklerimin üzerinden yazarak tekrar bir göz atalım. Önce neyi öğrenmiştik? Tane. Şimdi bir küçük harfle tane yazalım. Ta, ne. Ta, ne. T, ta, ne. Diğer bir kelimemizi yazalım.
An, ten. An, ten. An, ten. Şimdi diğer kelimemize, kelimeye geçelim. T, T, ten, T, ten, T, ten, T. A, tan. A, tan. A, tan. Et, ten. Et, ten. Et, ten. Ta, ne. Ta, ne. An, ten. An, ten. Ten, te. Ten, te. A, tan. A, tan. Bugünlük videolarımızın sonuna geldik. Ee, beğeni atmayı ve takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi geceler, iyi akşamlar.